Matematik Yolu YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mahmut Hocanız. LGS 2025 tayfayla yepyeni bir maceraya başlıyoruz. İlk konumuz çarpan ve katlara giriş yaparak siz beni ben de sizi bu başarıya giden yolda en büyük ödülümüz tabii ki de sınavda çok iyi bir derece yapmak. Şimdi çarpan ve katlar deyince pozitif tam sayının çarpanlarından başlıyoruz. Pozitif tam sayının çarpanları. Bir pozitif tam sayıyı kalansız bölen pozitif sayılara pozitif tam sayı bölenleri denir. Ne demek istiyor? Mesela 6'yı kalansız yani tam bölen bir sayı söyleyin bana. 3. Peki kalan nedir? 2. Peki 6'yı başka bölen var mı? 6 var. 1. 6'yı 1 var. 6. Ve 6'yı 2 var. 3. İşte bunlar 6'nın pozitif tam sayı bölenleri. Peki pozitif tam sayı bölenleri aynı zamanda onun çarpanlarıdır. Örnek olarak 12'nin 1 ve 12, 1 kere 12 12, 2 ve 6, 3 ve 4, 12'nin pozitif tam sayı çarpanları oluyor. Şeklinde yazılabildiğinde 12'nin pozitif tam sayı çarpanları 1, 2, 3, 4, 6 ve 12'dir. 12'nin 6 tane pozitif tam sayı çarpanı vardır deriz. Örneklerimize bakalım. 18 sayısının pozitif tam sayı çarpanlarını bulalım deyince yine isterseniz 18'i 3'e böl 6 şeklinde de yapabilirsiniz tek tek. Ama bu yöntemle yaparsak daha kolay. 1 çarpı 18 18'dir. 2 çarpı 9 18'dir. 3 çarpı 6 18'dir. İşte bunlar 18'in pozitif tam sayı çarpanlarıdır ve 6 tanedir. 6 tanedir. 45 sayısının pozitif tam sayı çarpanlarını bulalım. 1'e 45 45'tir. 3'e 15 45'tir. 5'e 9 45'tir. Başka var mıdır? 6'ya 7'ye 8'e bölünmez. 9'a bölünür. Tekrara düştüğün yerde yazmana gerek yoktur. O zaman bunun da yine 6 tanedir deriz. Tamam mı buraya kadar? Şimdi bir sayının pozitif tam sayı çarpanlarını gökkuşağı yöntemiyle de bulabiliriz. Örnek olarak 30 sayısının pozitif tam sayı çarpanı. Önce ben size 30'u az önceki ağaç dalı modelinden bir göstereyim. 30, 1 ve 30'un, 2 ve 15'in, 2 ve 15'in, 3 ve 10'un, 3 ve 10'un, 4 yok, 5 ve 6'nın çarpanlarıdır. Şimdi bunları büyükten küçük, küçükten büyüğe doğru yan yana yuvarlaklar içine yazarız ve daha sonra birinci ile sonuncuyu, ikinci ile bir öncesini, üçüncü ile bir öncesini ve en sonuncuları birleştiririz. Şeklinde yapabilirsek işte buna gökkuşağı yöntemi denir. Eşleştiren iki sayının çarpımı birbirine eşit ve 30'dur. Bakalım 1 kere 30 30, 2 kere 15 30, 3 kere 10 30 ve 5 kere 6 30 eder. Peki çarpanları bu yöntemle soldan sağa doğru küçükten büyüğe sıralamış oluruz. Yine siz de isterseniz bu yöntemi de kullanabilirsiniz. Ama ağaç dalı formülü her zaman daha güzeldir. Şimdi biraz soru çözelim. 54 sayısının doğal sayı çarpanlarından kaç tanesi tek sayıdır demiş arkadaşlar. Kaç tanesi tek sayıdır dediğine göre önce 54'ün şurada bir çarpanlarını bulalım arkadaşlar. 54'ün çarpanlarını bulalım. Siz de benimle beraber videoyu durdurup önce kendiniz bir çözün. Bakalım çözebilecek misiniz? 54, 1 ve 54'e, 2 ve 27'ye, 3 ve 18'e, 4 var mıdır peki? Yoktur. 5 var mıdır? Yoktur. 6 var mıdır? 6 ve 9'a tam bölünür. Şimdi kaç tane çarpan oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane çarpanı var. Peki bizden neyi sormuş? Kaç tanesi tek sayıdır? Hemen tekleri alalım. 1, 2, 3 ve 4. Başka var mı? Yok. O zaman doğru cevabımız C şıkkı. Evet, çözebilen var mı? Yorumlarda çözdüm yazsın. 49 sayısının pozitif tam sayı çarpanları toplamı kaçtır demiş. Hemen yine 49'u da burada. 49'u da pozitif tam sayı çarpanlarını bulalım. 49'un 1'e 49, 1'e 49, 2 yok, 3 yok, 3 3'e bölünmez, 4 yok, 5 yok ve 7'ye 7'dir. Peki 1, 2, 3, 4 tane mi çarpanı var diyeceğiz? Hayır. Çünkü 7 zaten bir kere yazılır. İkinci kere yazmaya gerek yok. Aynı şeydir. 3 tane çarpanı var. Bize çarpanların toplamını sormuş. 49, 49, 1, 7 ve 1'i toplarsak 49 bir daha 50, bir daha 57. Peki hocam bu 7'yi neden yazmıyoruz diyen olabilir. Çünkü çarpanlarda iki tane aynı sayı varsa sadece 1'i alınır. 57 şıkkımız B şıkkıdır. Şimdi bir soru daha çözelim. 24 sayısının doğal sayı çarpanlarının çift sayı olanlarının sayısı tek sayı olanların sayısından kaç fazladır? Çok güzel ve önemli bir soru. Şimdi 24'ü çarpanlarına ayıralım. 1'e 24, 1'e 24, 2'ye 12, 2'ye 12, 3'e 8, 3'e 8, 4'e 6. Peki 5 var mı? Yok. Tekrar 6 tekrar etmeye gerek yok. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane çarpanı var. Çift sayı olanlarının sayısı. Çift sayı olanlarının sayısı tek sayı olan sayısından kaç fazladır? Bakalım. 24 bir çift sayı mıdır? Evet. 12 bir çift sayı mıdır? Evet. 8 bir çift sayı mıdır? Evet. 6 bir çift sayı mıdır? Evet. 4 bir çift sayı mıdır? Evet. 2 bir çift sayı mıdır? Evet. Bunları topla demiş. Şimdi şuradan tek sayı olanları da göstereyim. 1, 3. Doğru mu? Peki 1 ve 3'ü de topla demiş. 3 bir daha 4 gelir. 3 bir daha 4 gelir. 24, 12 daha 36, 36 4 daha 40, 46 daha 46, 46, 8 2 daha 10, 56 gelir. Peki çift sayı olanların toplamından tek sayı olanların toplamını çıkar demiş. 56'dan 4 çıksın. 52. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Evet, çözebilenler yine yorumlarda çözdüm yazsın. Şimdi önemli bir bilgi daha öğrenelim. Demiş ki karesel sayıların pozitif çarpanı, pozitif çarpan sayısı tek sayıdır. Karesel sayılar dışındaki diğer tüm doğal sayıların pozitif tam sayı çarpanı ise çifttir. Peki karesel sayılar nedir? Bir şeyin tam katı olan, tam karesi olan, yani 1, 4, 9, 16, 25 gibi pozitif tam sayının karesine eşittir.
Örnek olarak 25 sayısının pozitif tam sayı çarpan sayısı tek sayıdır. 25 1'e 25 ve 5'e 5 diye ayrılır. 25'in 3 tane pozitif çarpanı vardır. Aynı olan iki sayıdan yalnızca biri alınır. Doğru mu? Doğru. Peki şurada ne demiştik? Aynı olan sayılardan yalnızca biri alınır demiştik. Güzel. Şimdi gelelim bir tane yeni nesil soruya. Yeni nesil bir soru çözelim. Kenar uzunlukları santim cinsinden doğal sayı olan ABC dikdörtgenin alanı 24 santimetredir. 24 vermiş. Buna göre bu dikdörtgenin çevre uzunluğunu alabilecek kaç farklı değer vardır demiş. Şimdi dikdörtgenin alanı nasıl bulunur? Alan eşittir. Alan eşittir. Alan eşittir. Kısa kenar çarpı uzun kenar. Biz buraya A, buraya B dersek A çarpı B bize alanı verir. Yani A ile B'yi çarpmışız, 24 bulmuşuz. Yani bunun Türkçesine 24'ün çarpanlarını bir bulalım. 24 çarpanlarını bir bulalım. 1'e 24, 1'e 24, 2'ye 12, 3'e 8, 4'e 6. Doğru mu? Evet, başka var mı? Yok. Şimdi buna göre dikdörtgenin çevre uzunluğunu alabilecek kaç farklı? Peki dikdörtgenin çevresi nasıl bulunur? Bura A ise burada A'dır. Bura B ise burada B'dir. O zaman A ile B'yi toplarız. A ile B'yi toplarız. Yani çevre eşittir. Çevre eşittir. Çevre eşittir. 2 tane A artı B. Doğru mu çekirgelerim? Doğru. Peki. Toplayalım. 24 bir daha 25. 2 tane 25. 2 tane 25 eşittir 50. 12 2 daha 14. 2 tane 14. 14 eşittir 28. 3 8 daha 11. 2 tane 11 eşittir 22. Ve 4 6 daha 10. 2 tane 10 da eşittir 20. Peki şu 22'yi güzel yazalım. Kaç farklı değer aldı? 1, 2, 3, 4. O zaman cevabımız 4'tür arkadaşlar. Çok güzel bir soruydu. Çözebilen arkadaşları tebrik ediyoruz. Sorularımız bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.